Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün intro nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ee, bir de yeni video atmıştım arkadaşlar. O videoyu da izleyip destek olursanız çok mutlu olurum. Onu da like atmayı unutmayın. Bugün nasıl intro yapıldığını onu size göstereceğim. Nasıl intro yapılır onu size göstereceğim şimdi. Şimdi bir tane sitemiz var. O siteye nasıl, ismin ne olduğunu size hepsini göstereceğim ve nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi e, mikrofonu geç çekmek zorundayım çünkü e, öyle hem tutup hem yapamıyorum. Şimdi arkadaşlar Pana Pana O Easy'de var. E, böyle bir uygulamamız, e, şeyimiz var, neydi? Sitemiz var. O siteye dokunduktan sonra şurada Open Openly bir tanesi, konuşamadım birazcık. <laughs> İngilizcem fazla iyi değil. O mavi yere dokunuyoruz arkadaşlar. Mavi yere dokunduktan sonra şimdi nasıl yapıldığını size göstereceğim. Ama biraz bu karman çorman arkadaşlar yani. Bu yapan arkadaş hepsini tekrar tekrar yapmış. Hepsini tam yapmadığı için farklı bir tane seçmek zorundayım. Şunu seçelim bir tane. Çünkü o hepsini böyle bütün e, harfleri hep tekrar tekrar bir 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 yaptığı için onu yapamıyoruz. Şimdi burada küp var arkadaşlar. Bak şu an gösteriyorum zaten, şu küp var. Bu küplere dokunduktan sonra hepsini halledebiliyoruz. Burada e, ismini değiştiriyoruz arkadaşlar. Böyle. Şimdi biz ne yapalım? Şimdi zaten benim benim de introm var zaten, size göstermek için farklı bir isim yapalım. Mesela ne yapalım? Pro yapalım. Kabul ederse tabii ki. Pro yapalım. E, ekstra altına bir tane daha iki, ta, iki kere yapıyoruz arkadaşlar. Hepsi görünsün diye iki kere yapmak zorundayız. Şimdi oldu diyelim. Şimdi buradan izlemeye dokunalım. Benim fazla görünmüyor. Şimdi tamam, inşallah telif yemeyiz. <laughs> Çünkü şey değil. Ee, şimdi oldu. Gördüm. Ben gördüm. Fazla size görünmediği için özür dilerim. Ben gördüm arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru inelim. Şuradan. Nasıl lan? Nasıl iniyor oğlum, göremiyorum. Ya, oha. Bu ne? Bir dakika, inmemiz lazım. He. Şimdi arkadaşlar burada indirme kısmı var. Bu indirme kısmına geliyorsunuz. Basıyorsunuz. Start Video Rent yazıyor arkadaşlar. Buna dokunuyorsunuz. Basalım. Bunun yüklenmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu yük, bunun yük, bir dakika. Konuşamadım. Yüklendikten sonra bu mavi, bu mavi şey yüklendikten sonra hemen geliyorum. Daha nasıl yapıldığında, hani oradan ondan sonra nasıl yapıldığını size göstereceğim. Çünkü biraz uzun sürüyor. Olsun, hem yüklensin. Hemen buraya hemen devam edeceğim. Biraz bekleyin, geliyorum.
Evet arkadaşlar, yüklenmesine çok az kaldı. Yüklenmesine çok az kaldı arkadaşlar. Yüklendi. Şimdi size ondan sonra ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Şimdi gösteriyorum. Bir saniye bekleyin. Şu mikrofonu indireyim. Heh. Ondan sonra arkadaşlar download Euro your video özde tam okuyamadım. Özür dilerim. Şurada şu an gösterdiğim kısma dokunacaksınız. Böyle göz dokunuyorsunuz. Dokunduktan sonra sizi bir tane ekrana atacak, siteye atacak arkadaşlar. O sitede sizi e, yüklenmenizi bekler. Burada bir işaret çıkması lazım. E, yüklen, yüklenmek e, yüklemek istiyor musunuz falan diyor. Zaten yükleme öyle bir işaret falan gelmezse zaten direkt üstte bak benimki bak şöyle şu anda yüklenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüklenmiş. Ondan sonra e, yüklenmiş arkadaşlar. Sizde eğer hani böyle yüklemek istiyorsunuz tamam diyorsa e, basın. Demiyorsa zaten üstte direkt yüklenecek. Videomuz şimdi ben buradan çıkayım arkadaşlar. E, nasıl olduğunu da göstereyim hatta. Bekleyin bir saniye, hemen galeri falan gideyim. Galeride fazla. Arkadaşlar geldiğim videomuz olmuş size şimdi beş dakika göstereceğim. Ondan sonra videoyu burada bit Ondan sonra videoyu burada bitireceğim. Hemen göstereyim. Baş basıyorum birazdan. Bekleyin beş beş ayına. Bastım videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. İnşallah güzel anlatmışımdır. İnşallah an anlatabilmişimdir, yani güzel anlatabilmişimdir inşallah arkadaşlar. Anladıysanız benim için çok mutlu, hani benim için çok mutlu oldum. Ben mutlu oldum inşallah anlatmış, anlatabildiysem. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Daha fazla daha fazla bilgilen, bilgilendirme videosu istiyorsanız bu videoya on ya da on, beş ya da on like gelirse arkadaşlar daha fazla bilgilendirici video gelmeye e, atmaya çalışacağım arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Yorum bırakıp e, daha fazla nasıl videolar, nasıl videolar istiyorsanız lütfen yoruma yazmayı unut, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.